Güzel ilçemiz Ünye'mizde seçim çalışmalarımızın ikinci günündeyiz. Dün yoğun bir gündemden sonra bugün Niksar Caddemizin kalan bölümlerini tamamlayıp inşallah Ünye'mizin tamamını dolaşma niyetimiz var. Değerli Belediye Başkanımız Ahmet Arpacıoğlu, il başkanımız, ilçe başkanımız, teşkilatımızla birlikte Ünye'mizde dünden itibaren yapacaklarımızı, yaptıklarımızı kamuoyuyla paylaşmak suretiyle mesajlarımızı verdik. Bugün havanın güzelliğiyle birlikte Ünyeli kardeşlerimizin bizlere, şahsımıza, ilçe belediye başkanımıza yoğun teveccühleri bizleri de gururlandırdı. İnşallah bir ve beraber olmak suretiyle Ordu İttifakı'nı, Ünye İttifakı'nı kurmak suretiyle kaldığımız yerden devam diyoruz. Özellikle iki bin on dört sonrası yapmış olduğumuz hizmetlerin bizden sonra devam etmemiş olması hakikaten milletimizin bilinci içinde. Ahmet Bey'in belediye başkanlığı döneminde yaptığı hizmetlerin Ünyeli kardeşlerimizin her bir ferdinin aklının kenarında durduğunu görmüş olduk. Biz de bundan sonra bu eksikliklerimizi gidererek inşallah Ünye'mizde, ordumuzda, Büyükşehir ordumuzda kaldığımız yerden devam diyoruz. Seçim çalışmalarımıza en hızlı bir şekilde devam edeceğiz. İki gün buradayız, tekrar geleceğiz, tekrar geleceğiz, ulaşacağız, anlatacağız. Kamuoyumuzla, ordumuzla bir ve beraber olduğumuzu, Ünye ile olan muhabbetimizi tekrar hatırlatmak suretiyle inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Selam.
Ne haber kardeş?
Çok şükür.
İsmin ne?
Uygar.
Memnun oldum.
Ben de memnun Biliyorum ben.
En, Enver Yılmaz benim. Ablacığım merhaba. Ustam nasılsın?
Sağ olasın başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah kopartacağız.
Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. İyi misin?
Şükür olsun abi.
Allah bereket versin. Selamünaleyküm. İsmin ne?
Selim.
Memnun oldum. Enver Yılmaz benim ismim.
Hoş geldiniz.
Nasılsın? Güzel sakalın var ya.
İyiyim, siz nasılsınız?
Süreyim de bana da geçsin.
Merhaba gençlik.
Daha iyisi şöyle. E, AK Parti olmadığı sürece bizim için pek problem yok.
Eyvallah.
Tek sıkıntımız o yani.
İsmin ne? Selamünaleyküm. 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 Ne haber?
İyi.
Nasılsın? İsmin ne?
Tayfun.
Memnun oldum. Kardeşim nasılsın? Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah bereket versin.
Başkanım tekrar hayırlı olsun.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Sağ ol kardeş. Nasılsınız?
Sağ ol. İlk dönem sizi ben hatırlarsınız. Necdet Başkan'ın sürekli yanınızda olduk.
Hatırladım, hatırladım, hatırladım. Beraber yürümüştük meydanda.
Evet, meydanlarda böyle
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Allah bereket versin. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Şükürler olsun Allah.
Abla nasılsın?
İyiyim, çok şükür.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Sakal geçsin bana da. Nasıl? Ne güzel olmuşsunuz ya maşallah.
Teşekkür ederim. Siz sorma. Allah razı olsun. Size.
Beyazlamışsınız.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hayırlı işler diliyorum.
Nasıl sağlığın, sıhhatin?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi. Allah bereket versin.
Siz sorma.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sizi gördük daha iyi oldu.
Memnun oldum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Desteğini bekleriz inşallah. Hem bana hem Ahmet abiye.
Bekliyoruz. Ee,
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ahmet abi nasılsın?
Selamünaleyküm.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsın kardeş?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne var ne yok? Sağlık, sıhhat yerinde.
İyiyiz. Allah'a hamdolsun. Teşekkür ederiz.
Hayırlı cumalar diliyoruz.
Hayırlı cumalar. Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim? İyi misiniz?
Kolay gelsin.
Kardeş saatler olsun.
Sağ ol başkanım. Sağ ol.
Nasılsın? Cuma tıraşı. Eyvallah, eyvallah.
Aynen.
Kardeş hayırlı işler.